Şöyle nasıl? Bodrum aylardır yağış almıyordu. Gelen yağışlarla beraber maalesef kentsel altyapıdaki yetersizlikler nedeniyle taşkın ve su baskınları görülmeye başlandı. Bodrum'un bir yağmur suyu drenaj hattı olmamasından kaynaklı olarak yağan yağışlar yüzeysel drenaj sistemleriyle tahliye edilmeye çalışıyor. Bu ise en ufak bir yağışta dere yataklarının temizlenmemesi ya da rögarların temizlenmemesi nedeniyle su baskınlarına yol açıyor. Bodrum genelinde özellikle Yarımada'nın uç kesimlerinde, Akyarlar'da ve Turgut Reis'te sıkça baskınlar yaşandı. Yağışın alansal dağılımı bu noktada oldukça önemli. Yarımada'nın genelinde taşkın etkileri görürken rezervuarların bulunduğu Mumcular ve Yatağan bölgesinde yağış miktarı istenilen seviyede olmadı. Bundan kaynaklı olarak Mumcular Barajı'nda su seviyesi hala %5'ler civarında. Geyik Barajı'nda ise %14'ler civarında. Bu iki baraj Bodrum'a içme suyu sağlayan en önemli barajlar. Hala stresin devam ettiğini söyleyebilirim. Özellikle bahar ve kış aylarında gelecek yağışlarla beraber önümüzdeki dönemdeki riskin seviyesi belli olacak. Buranın tek sigortası Milas'a içme suyu ve Milas Ovası'na sulama suyu sağlayan Akgedik Barajı. Akgedik Barajı'nda ise su seviyesi %40'lar civarında. Önümüzdeki dönemde eğer kuraklık etkileri devam ederse sadece Bodrum'da değil Milas'ta dahil olmak üzere bölgenin genelinde ciddi anlamda kuraklık etkileri söz konusu olacaktır.